Sayfa 37. Peygamberlerin özellikleri hangileridir? A. Sıdk, C. Fetanet, D. İsmet, F. Emanet ve G. Tebliğ. Hangi kavram peygamberlerin zeki olma özelliğini ifade eder? C. Fetanet. İlahi kitaplar hangileridir? B. İncil, Ç. Tevrat, Yumuşak G. Zebur ve I. Kur'an-ı Kerim. Hangisi Hz. İsa'ya gönderilen ilahi kitaptır? B. İncil. Hangisi peygamberlerin güvenilir olma özelliğini ifade eder? F. Emanet. Hangisi Hz. Musa'ya gönderilen ilahi kitaptır? Ç. Tevrat. Hangisi peygamberlerin günahlarından korunmuş olma özelliğini ifade eder? D. İsmet. Hangisi peygamberlerin doğru sözlü olmaları anlamına gelir? A. Sıdk. 28. Hangisi Hz. Davud'a gönderilen ilahi kitaptır? Yumuşak G. Zebur. Peygamber anlamına gelen kavram E. Nebi ve diğeri de nerede? H. Resul. 30. Hangisi Allah'ın insanlara peygamberler aracılığıyla gönderdiği mesajlara verilen isim? İ. Vahiy. Sayfa 38. Peygamber aracılığı inancı ile ilgili doğru bilgiler hangi temel kaynaklardan edinilebilir? Kur'an-ı Kerim'den, hadislerden öğrenilebilir. Peygamberlerin görevleri sorulmuş. İbadetler nasıl yapılır? Bunları anlatmak, öğretmek. Nasıl yapılacağını öğretir.
Toplumda adalet ve barışı sağlar. Allah'ın emir ve yasaklarını öğretir. 33. Yüce Allah, peygamberlerin insanlar arasından seçilmesine itiraz eden inkarcılara şöyle cevap vermiştir. De ki, yeryüzünde yerleşip dolaşan melekler bulunsaydı elbette onlara da peygamber olarak gökten bir melek gönderirdik. Peygamberler niçin insanlar arasından seçilmiştir? Verilen ayetin mesajına dikkat ederek cevaplayalım. İnsanlar kendileri gibi olan, kendi içlerinden seçilen birisine daha iyi inanır ve güvenirlerdi. Allah bu yüzden insanlar arasından seçmiştir. 34. Allah'ın insanlara ilahi kitaplar göndermesinin sebepleri nelerdir? İnsanlara Allah'ın emirlerini ve yasaklarını açıklamak, İnsanları doğruya yöneltmek, adalet ve huzuru sağlamak. 35. Felak suresinden hareketle insanların karşılaşabilecekleri kötülüklere karşı almaları gereken önlemler nelerdir? Evet, Allah'a sığınmak, Allah'a güvenmek, kötülüklerden uzak durmak, kötülerden korunmak için dua etmek.
Sayfa 39. Aşağıdaki ayetlerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in gönderiliş amacıyla ilgili değildir? Allah'ın sana gösterdiği şekilde insan arasından hükmedesin diye sana kitabı hak ile indirdik. Doğru. Bu kitabı sana her konuda açıklama getiren bir rehber olarak gönderilmiş. Doğru. Kur'an kesinlikle biz indirdik. Elbette onu yine biz koruyacağız. Burada gönderiş amacından bahsetmemiş. Cevabımız C şıkkı. 37. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetten çıkarılabilecek mesaj arasında değildir? Kur'an yol göstericidir. Doğru. Kur'an-ı Kerim değişmeden günümüze kadar gelmiştir. Ancak burada onunla ilgili bir bilgi olmadığı için cevabımız B şıkkı. 38. Bu ayet peygamberlerin hangi özelliğiyle doğrudan ilişkilidir? Allah'ın kendisine verdiği iktidara dayanarak Rabbi hakkında İbrahim ile tartışmaya giren kimseyi görmedin mi? İbrahim, Rabbim hayat veren ve öldürendir deyince o hayat veren ve öldüren benim dedi. İbrahim, Allah güneşi doğudan getirmektedir. Hadi sen de onu batıdan getir dedi. Bunun üzerine inkarcı ne diyeceğini bilemedi. Evet, burada arkadaşlar direkt peygamberler zeki insanlar olduğunu anlatan bir ayettir. Sayfa 40, 39. soru. Bu metne en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Okuyacağımız bu metne göre arkadaşlar peygamberlerin insanlar arasında seçilmesinin sebepleri olabilir. Cevabımız D şıkkı. 40. soruyla devam edelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Felak suresinde Allah'a sığınılan kötülüklerden birisi değildir? Evet, sihirden var, kıskançlıktan var, gecenin şerrinden var ancak doğal afetler yok. Cevabımız B şıkkı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.